Aynaşanın, kaynaşanın, yeryüzünde oynaşanın, elek satan kör paşanın, cümle alemin gözü. Tü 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 tü. Aynaşanın, kaynaşanın, yeryüzünde oynaşanın, elek satan kör paşanın, cümle alemin gözü. Tü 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 tü. Tü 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 tü. Gel kız sen de atla hadi. Gözü olanın gözlerine it yağları aksın. Çatır çatır kavrulsun gözleri.
Anne ya ben nasıl atlayayım tek ayakla?
Atlarsın, ben iyice eğerim küreği. Hadi girin ablanızın koluna hadi. Hadi. Yavaş yavaş.
Evet. Sergey Bubka. 8 metrede atlıyor.
Kaynaşanın yeryüzünde oynaşanın, elek satan kör paşanın, cümle alem.
Atlıyor ve dünya rekorunu kırıyor.
Bismillahirrahmanirrahim. Yedi deliler, dokuz oturaklılar. Ne yapıyorsunuz burada ya?
Duman işaretiyle tedavi oluyoruz baba.
Un tüttürüyorum bey, kem gözlere birebir. Gel sen de atla. O kadar göz girip çıkıyor sabahtan akşama kadar fırına.
Hadi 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 geçin yerinize oturun öyle. Sinirlendirmeyin beni hadi. Aa, tüttürmeyin dumanımı şimdi. <laughs> Şurada fena fena koktu. Götür şunu hanım, nereye götüreceksen, mutfağa mı nereye götüreceksen hadi.
Aman böyle konuşma bey, zuru kaçar.
Aa, evimden içeri bir batıl itikat eksikti. Yetti, yetişir artık ettikleriniz. Kızlar partilerde, anneleri elinde kürek, batıl itikat peşinde. Geç sen de hanım şöyle. Geç. Söyleyeceklerim hepinize. Analarının çıktığı dala kızları salıncak kurar hanım. Sen bunca yılın Nusret'in ölçüsünü hala öğrenemedin mi? Nerede durup yürüyeceğini bilemedin mi? Ananızın payı bu kadar. Şimdi sıra sizde. Ömrü hayatımda size hiç kötü söz söylemedim. Kötü muamele etmedim. Olmazınızı yüzünüze vurmadım. Olurunuzu baş tacı ettim. Bu evde yaşadığınız müddetçe bu evin kurallarına uyacaksınız. Öyle habersiz gece gezmeleri istemiyorum. Sokaklarda aylak aylak gezinen kızlar istemiyorum. Beladan uzaklaşacağına bela çağıran kızlar istemiyorum. Nazarınızda birazcık kıymetim varsa bu cümleleri bir daha bana kurdurmazsınız. Hadi Allah rahatlık versin.
Allah müstahakınızı versin. Ömür törpüleri.